Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Kitabımıza 62. testte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruda AB ifadeleri verilmiş. A çarpı B nedir diyor. Daha rahat görebilmek için AB'yi düzenleyelim arkadaşlar. Mesela kök 20 ifadesi kök 4 ile kök 5'in çarpımıdır. Kök 12 ise kök 4 ile kök 3'ün çarpımıdır. Burada kök 4 parantezini alacağım. Sonra kök 5 eksi kök 3 diyeceğim. Aşağı tarafta ise arkadaşlar kök 45'e bakalım. Kök 5 ile kök 9'un çarpımıdır. Kök 27 ise kök 3 ile kök 9'un çarpımıdır. Burada kök 9 parantezini alıyorum. Kök 5 artı kök 3 olacaktır. Yukarıyı düzenliyorum. 2 çarpı kök 5 eksi kök 3. Aşağı taraf 3 çarpı kök 5 artı kök 3. Bunları yan yana yazıp çarpacağım. 2 çarpı kök 5 eksi kök 3. 2 kare farkı geldiğini görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. 2 ile 3'ü çarptım 6. Sonra kök 5'in karesi eksi kök 3'ün karesi diyeceğiz. 6 çarpı 5 eksi 3, 6 çarpı 2'den cevap 12 olur. İşleminin sonucu nedir demiş. Kökün derecesi 2 yani çift arkadaşlar. Şimdi bunlar gidiyor. Burası mutlak eksi 5 olarak dışarı çıkıyor. Bunlar gidiyor. Burası mutlak eksi 3 olarak dışarı çıkıyor. Bunlar gidiyor. Mutlak 6 6'dır. Direkt 6 şeklinde de yazabilirsiniz. 5 artı 3 eksi 6'dan cevap 2 olur. A küçük 0 küçük b olmak üzere ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar burada kökün derecesi 2. Bunlar birbirini götürdü. Burası mutlak eksi b olarak dışarı çıktı. Şunu düzenlemek istiyorum. Arkadaşlar biz bunu eksi a'nın küpü şeklinde yazabiliriz. İkisi de aynı şeydir. Bunlar gidecek ve eksi a olarak dışarı çıkacak. Çift dereceli köklerde mutlağa getiriyoruz. Ama tek dereceli köklerde getirmiyoruz. Buna dikkat edelim. Artıydı, sonra eksi a olarak dışarı çıktı. Eksi mutlağın içi a eksi b. Şuradan a küçük b geldiğini görüyoruz. Bunu buraya alıyorum. A eksi b küçük 0 olur. Mutlağın içi eksi olur. Mutlağın dışına çıkarken önüne eksi alarak çıkar. Bir eksi de burada var arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımından artı olur. A eksi b şeklinde çıkacak. Şimdi b'nin pozitif olduğunu biliyoruz değil mi? Eksi ile çarpıldığında eksi olur. Mutlağın içi eksi olduğundan dışarı çıkarken önüne eksi alarak çıkar. Eksi, eksi b'den artı b olur.
B eksi A artı A eksi B. Arkadaşlar bunlar ve bunlar birbirini götürdü. Cevap 0'dır. A ifadesi bir gerçel sayı belirttiğine göre x kaç farklı tam sayı değer alabilir? Daha önceki testlerde ne demiştik arkadaşlar? Kökün derecesi çift ise kökün içi kesinlikle büyük eşit 0 olmalıdır demiştik. Bakın burada kökün derecesi 2, burada da 2. O zaman tanım aralığına dikkat etmeliyiz. 12 eksi x ile x eksi 2 büyük eşit 0 olmalıdır. Buradan 12 büyük eşit x olur. X eksi 2 büyük eşit 0'dan x büyük eşit 2 olur. Bu ikisini kesiştirdiğimizde ifade buna eşit olur. X kaç farklı tam sayı değeri alır? 12, 11 nokta nokta en son 2 olmak üzere. Bakın son terim eksi ilk terim artı 1 ile 11 tane terim olduğunu buluruz. Tabii ki aradaki farkı buraya yazıyorum ama aradaki fark 1 ya, o yüzden yazmamıştım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 ile 11 terim vardır. İşleminin sonucu nedir demiş. Arkadaşlar sırasıyla yazarak ilerleyelim. Böylelikle hepiniz rahatça görmüş olursunuz. Kök 49 7'dir. Artı 7 olarak çıktı. Ne oldu? Burası 9 oldu. Şimdi buraya 9 yazacağım. Arkadaşlar bu sefer 2 artı 7 eksi 3 olacak. Kök 9 3'tür. Burası 4'tür. 2 artı kök 4. Kök 4 dediğimiz ifade 2'dir. Buradan kök 4 gelir. Cevap 2 olur. A, B, C ifadeleri verilmiş. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Bu şekilde sıralamakta zorlanabilirsiniz. Bu yüzden katsayılarını içeri alacağız arkadaşlar. Bu 5'in karesi çarpı 2'den kök 50 olur. Burası 4'ün karesi çarpı 3'ten kök 48 olur. Burası 3'ün karesi çarpı 6'dan kök 54 olur. Kökün içi büyük olan büyüktür. C en büyük, sonra A, sonra B. Küçükten büyüğe doğru sıralamış. Cevabımız Bursa. İşleminin sonucu nedir demiş. Arkadaşlar pay kısmında kök 3'ler ortak. Direkt 3 kök 3 olarak da yazabiliriz. Ya da kök 3 parantezini alıp 1 artı 1 artı 1 şeklinde yazabiliriz. Kök 3, kök 3, kök 3. Buradaki kök 3'ler gitti. Yukarıda 3 var. Kök 3 ile kök 3'ü çarptığım zaman 3 olur. Sadeleştirdiğimizde cevap 1'dir.
İşleminin sonucu nedir demiş arkadaşlar. Birazcık düzenleyelim. 32 16 çarpı 2'dir. 8 4 çarpı 2'dir. 128 64 çarpı 2'dir. Arkadaşlar burada kökün dışına çıkaracağımız ifadeler bu sarı ifadelerdir. 16 kökün dışına 4 olarak çıkar. 2 ile 4'ü çarptığımda 8 olur. 8 kök 2. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 3 çarpı 2'den 6 olur. 6 kök 2. 64 8 olarak çıkar. 8 kök 2. Bunlar birbirini götürdü. Cevabımız 6 kök 2 oldu. İşleminin sonucu nedir demiş. Bir tanesinin kuvveti 15, bir tanesinin kuvveti 16. Arkadaşlar kök 5 eksi 2 ile kök 5 artı 2 çarptığımızda 2 kare farkı geldiğini görebiliyoruz. O zaman kuvvetlerini eşitlemeye çalışalım. Yani kök 5 eksi 2'nin 15. kuvveti çarpı kök 5 artı 2'nin 15. kuvveti şeklinde yazalım. 16 olduğu için bundan bir tane daha yazacağım arkadaşlar. Kök 5 artı 2. Sonra şöyle köşeli parantez açalım. Kök 5 eksi 2 çarpı kök 5 artı 2'yi çarpabilirim. Neden? Çünkü kuvvetleri aynı. Çarpı kök 5 artı 2. Burada arkadaşlar iki kare farkı vardır. Kök 5'in karesi eksi 2'nin karesinden 5 eksi 4'ten 1 gelir. 1'in 15. kuvveti 1'dir. O zaman cevap nedir? Kök 5 artı 2 olur. İşleminin sonucu nedir demiş arkadaşlar. Ve burada dikkat ettiyseniz kökün dereceleri 2, 6, 3 şeklinde. Kökün derecelerini eşitleyeceğiz. Nasıl? Öncelikle özelliğimizden bahsedelim arkadaşlar. Mesela burası 3 olsun. Ben kökün derecesini 6 yapmak istiyorum. O zaman şu içerideki kuvvet 1 ya. Burayı 2 ile çarpacağım. Burayı da 2 ile çarpacağım. Ne oldu? Kökün derecesi 6 oldu. 2 üzeri 2 ifadesi geldi. Bunu kullanarak bütün kökün derecelerini 6 yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın 3 ile çarptım. Burada kuvvet 1'dir. 3 ile çarptım. 2 ile çarptım. Burada kuvvet 1'dir. 2 ile çarptım. Düzenliyorum arkadaşlar. 2 üzeri 3, 72, 3 üzeri 2. Kökün derecesi aynı oldu. Tek kök içinde işlemlerimi yapabilirim. 2 üzeri 3 8'dir. 72, 3 üzeri 2 9'dur. Arkadaşlar 9'da 72'yi sadeleştirdim 8. 8 2 üzeri 3'tür. Ya da şöyle diyelim. 8 kere 8 64'tür. 64 2 üzeri 6'dır arkadaşlar. Kökün derecesi de 6. Bunlar gider. Cevap 2 olur.
İşleminin sonucu nedir demiş. 0,36 0,6'nın karesine eşittir. Bunlar gider arkadaşlar. Buradan 0,6 gelir. 1 bölü 27 ifadesi 3 üzeri eksi 3'tür. Kuvveti eksi 1. Buradan 3 üzeri 3 geliyor arkadaşlar. Küp kök içinde şunlar gider. Cevap 3 olur. Hemen buraya bakalım. Kökün derecesi tek. Bunlar gider. Eksi 3 bölü 5 olur. Mutlak değeri çift dereceli köklerde kullanıyoruz. Burayı toparlayalım. Bakın paydasını 2 ile genişletirsem 0,6 artı 3 eksi 6 bölü 10'dan 0,6 olur. Bunlar birbirini götürür. Cevap 3 olur. Aşağıda şekil 1'de üstteki iki dairenin içinde bulunan sayıların toplamı bağlı bulundukları alttaki dairenin içine bunların toplamıymış. Şekil 2'de üstteki iki dairenin içinde bulunan sayıların çarpımı da bağlı bulundukları alttaki kareye yazılıyor. A kare artı B kare nedir demiş. A'yı hesaplayalım hemen. Kök 27 artı kök 12'ymiş. Burada kök 3 parantezini alıyorum arkadaşlar. Kök 3 ortaktır. Kök 9 artı kök 4 olur. 3 artı 2'den A'mız 5 kök 3 olur. A kare ise 5 kök 3'ün karesinden 25 çarpı 3'ten A karemiz 75'e eşit olur. Gelelim B'ye arkadaşlar. B kök 2 ile 2 kök 3'ün çarpımına eşitmiş. Buradan 2 kök 6 gelir. B kare de 2 kök 6'nın karesidir. Buradan B kare 4 çarpı 6'dan 24 olur. İkisini toplayacağız. Cevap 99'dur. Ve testimizin son sorusu arkadaşlar. MN verilmiş. Aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Önce M artı N'yi hesaplayalım. Kök 5 eksi kök 3 dedik. Artı kök 5 artı kök 3. Şimdi M eksi N. Önce M'yi yazıyorum. Eksi. Şimdi N'yi yazıyorum arkadaşlar. Bunun karesiymiş. Burada kök 3'ler birbirini götürdü. Yukarıda 2 kök 5 oldu. Burada ise bakın eksiyle dağıtarak yazarsam eksi kök 5 eksi kök 3 olur arkadaşlar. Hatta şöyle gösterelim. Eksi kök 5 kök 3 ifadesi eksi kök 5 ve eksi kök 3 olur. Onu direkt bu şekilde yazdım. Bu sefer kök 5'ler birbirini götürüyor ve aşağıda eksi 2 kök 3 ifadesi kalıyor. İkiler gider. Eksinin karesi artı olur. Kök 5 bölü kök 3 ifadesinin karesi de 5 bölü 3 olur sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle 62. testimizi tamamladık. 63. testte görüşmek üzere, hoşça kalın.